Değerli arkadaşlar, partimizin genel başkanı Sayın Doğu Perinçek'i kürsüye davet ediyorum. Bunlar komple yanlış geldi hepsi ya.
Vatan Partisi <clears throat> Öncü Gençlik onuncu Olağan Genel Kurultayı'nın değerli delegeleri. Atatürk Gençliği burada mı? Burada! Vatan fedaileri burada mı? Burada! Değerli arkadaşlar, Sayın Divan, değerli konuklarımız, bugün Kayseri'de emperyalistlerin, onların piyonu olan teröristlerin patlattıkları bombalara, dün Beşiktaş'ta, Maçka'da patlattıkları bombalara Türk milleti bir devrimle cevap verecektir. Ve o devrimin içine girmiştir Türkiye. Bir devrimle cevap vereceğiz. Türkiye'yi Amerikan emperyalistlerinden temizleyerek, onların ekonomimizden, toplumumuzdan, kültür hayatımızdan her türlü müdahalelerini, denetimlerini temizleyerek cevap vereceğiz. Türkiye'yi terörden, tarikatlardan, cemaatlerden, FETÖ'lerden, P K K'lardan temizleyerek cevap vereceğiz. Türkiye'mizi sıcak para komisyoncularından, dolar ve borsa vurguncularından, faizcilerden, Şeyhlerden, müritlerden, mensuplardan temizleyerek cevap vereceğiz. Türkiye böyle bir sürece girmiştir. Sizinle her buluşmamızda son yıllarda şunu belirtiyordum. Değerli arkadaşlar, bizler hep birlikte işte burada Ceyhan Mumcu ağabeyimizle, Şefik Çakmak arkadaşımızla hep birlikte ve sizler Atatürk devriminin tamamlandığını yaşayacağız, göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. İşte şu an Türkiye o sürece girmiştir. Ve Aykut Diş arkadaşımızı burada dinledikten sonra sabahleyin sizin o ışıklı gözlerinizle göz göze geldikten sonra o duruşunuzu, vakur, Türk genci duruşunu gördükten sonra geleceğe güvenle bakıyoruz. Türkiye'yi gelecekte yönetecek, Atatürk devrimini tamamlayacak, bağımsız Türkiye'yi, halkçı Türkiye'yi, cumhuriyetçi, milliyetçi, halkçı, devletçi, laik ve devrimci Türkiye'yi kuracak kuşakların hazır olduğunu görüyoruz. Onun için güven içindeyiz. Geleceğimizi sizlere bakarak umutla, iyimserlikle karşılıyoruz. Türk milletinin geleceği aydınlıktır. Türkiye'nin geleceği aydınlıktır. Ve insanlığın geleceği aydınlıktır. Çünkü Türkiye bugün tıpkı Birinci Dünya Savaşı ve sonrasında İstiklal Savaşı yıllarındaki gibi yalnız kendi bağımsızlığı için, kendi aydınlanması için, kendi üretimi için savaşmıyor. Aynı zamanda bütün iklimlerden insanlığın geleceği için büyük bir savaşın içindedir. Bu bir vatan savaşı. Bu bir vatan savaşı ve yalnız vatan savaşı değil, insanlık savaşı. Biz bugün Asya'nın, Afrika'nın, Amerika'nın, Latin Amerika'nın, Avrupa'nın, Antarktika'nın, bütün kıtaların, Avustralya'nın geleceği için büyük bir savaşın içindeyiz. Genç Türk, Genç Türk dünyaca ünlü. Türk dendiği zaman yedi iklimde genç Türk akla gelen budur. Japonya'da iki tane genç ayağa kalksa Japonya'nın genç Türkleri diyorlar. Bakın Amerika'da bugün bir genç Türk ceryanı var. Young Turks diyorlar. Genç Türk kimdir? Devrim yapan Türktür. Türkiye son iki yüz yılda dünyada Asya devrimlerinin öncülerinden biri. İşte siz de demin onları andınız, büyük devrimcilerimizi. Türkiye Asya çağının öncülerinden, büyük imparatorluklar birikimiyle çeşitli kavimleri bir arada yaşatma, devlet kurma, ordu kurma, örgütleme o birikimle ve şimdi o birikim işte sizde. Devrim birikimiyle son iki yüz yılın devrimlerinde Türk milleti var, Türk devrimciliği var ve siz varsınız. O devrimci birikimi gelecek kuşaklara taşıyan sizler varsınız. Sizde o cevheri, o kararlılığı görmek bizlere eşsiz mutluluk veriyor. Gece yastığa başımızı sizleri düşünerek güvenle koyuyoruz. Ve Türk gençliğini düşünerek, Türk gençliğinin öncüsü var, önderleri var. Fakültelerde, üniversitelerde, yüksek okullarda, liselerde Türk gençliğinin bayrağını, kararlılığını, Atatürk'e bağlılığını dalgalandıran, yaşatan, geleceğe taşıyan sizler varsınız. Onun için güven içindeyiz. Değerli arkadaşlar, sizleri kutluyorum. Sizleri yürekten kutluyorum. Bu zor dönemde sistemin desteklediği daha Amerika'dan, emperyalistlerden beslenen, desteklenen, silahlandırılan, ateşe sürülen o terör örgütlerine karşı, P K K'lara karşı, Fethullah terör örgütlerine karşı üniversitelerimizi korudunuz. Gençliğimizi korudunuz. Vatanımızı korudunuz. Meydanı onlara bırakmadınız. Onların etkisinde olan, onların havasına kapılan, Amerika'dan umutlara kapılan, havalanan Kardeşlerinizi, arkadaşlarınızı kurtarmak için büyük bir mücadele içindesiniz. Ve şu kararınızı yürekten kutluyorum. Bütün Türk gençliğini öncü gençlik kazanacak. Bütün Türk gençliğini hiçbir ayrım gözetmeden, hangi düşüncede, ceryanda olursa olsun, bütün gençliğimizi sizlerin çabasıyla Atatürk gençliğine kazanacağız. Atatürk'ün nutkunun o ey Türk gençliği diye başlayan son bölümünde verilen görevlere hazır olduğunuzu görüyorum. O görevleri başardığınızı, yürüttüğünüzü ve sonuna kadar götüreceğinizi görüyorum. Bütün Türk milleti bunu görecektir. Ve bütün Türk gençliği görecektir. Eminim onları kucaklayacaksınız, kucaklıyorsunuz. Onları vatan için birleştireceksiniz, birleştiriyorsunuz. Onları aydınlık bir Türkiye için, Orta Çağ kalıntılarından, karanlıklarından temizlenmiş, sizler gibi ışıklı bir Türkiye için kazanacaksınız. Işığınızla Türkiye'mizi aydınlatıyorsunuz. Onun için omuzlarımızdaki sorumluluklar, görevler çok ağır. Aykut İş arkadaşımızın da belirttiği gibi Türkiye zorlu, çetin bir mücadelenin içine girmiştir. Karşımızda okyanusun ötesindeki o iddialı, şaşalı, kibirli Amerikan emperyalizmi var. Görüyoruz Türkiye'mizin ve dünyamızın, insanlığın düşmanlarını. Ama onlarla baş edecek birikimimiz var, gücümüz var, imanımız var. Onlarla baş edeceğimizi biliyoruz. Sizlere baktıkça buna daha çok güveniyoruz. Türk milleti büyük bir millet. Arkasındaki başarılar büyük ama önünde yapacakları bütün insanlık görecek çok daha büyük. Bakın son yaşadığımız birkaç yıl Silivri duvarlarını yıktık. Hep birlikte yıktık. Türk milleti olarak yıktık. Bu nedir? Bu bir devrim işaretidir. Silivri duvarlarını örenler şimdi o duvarların içinde. Silivri duvarlarına hapsedilen Türk vatanseverliği Türk ordusunun komutanları, Vatan Partisi'nin genel başkanları şimdi Türk milletinin, Türk ordusunun başında. Bir ülkede hapistekiler çıkar ve onları hapsedenler, onların dün bulundukları hücrelere atılırsa bu bir devrimin geldiğini ifade eder. Arkasından FETÖ'nün üzerine yüründü. FETÖ kim? FETÖ, Amerikan emperyalizminin gladyosu, Türk devletinin, Türk ordusunun, Türk polisinin, Türk yargısının içine yerleştirdiği karanlık örgütlenme. Yıllarca kontrol gerilla dedik, gladio dedik, vurulduk, kırıldık. Uğur Mumcularımızı, Turan Dursunlarımızı, Çetin Emeçlerimizi, Bahriye Üçoklarımızı, İlhan Arsellerimizi o büyük mücadelelerde kaybettik veya büyük tehditlerin pençesinden kurtardık. Şimdi işte o Gladio Türkiye'nin büyük mücadelesiyle ordunun, devletin içinden temizlenmektedir. Bu bir devrime gidiştir. Onların on beş Temmuz'da tekrar iktidarı ele geçirme, tekrar saltanatlarını kurma, Türkiye'yi tekrar Amerika'nın güdümüne sokma girişimleri yerle bir edilmiştir. Vatan Partisi'nin merkezde kararlı tutumu, Türk ordusunun kararlılığı, Türk milletinin ayağa kalkmasıyla. Ve bakın değerli arkadaşlar, Türk milleti bin dokuz yüz kırk beşlerden sonra o kafesin içinden, içine sokulduğu kafesten çıkmaktadır. on beş Temmuz sonrası görüyoruz. Hani biz sağ sol ayrımı yapmıyoruz ama diyelim eskiden sağ partiler denen partilerin tabanlarındaki insanlar ellerinde Türk bayraklarıyla bağımsızlık diyerek, Türkiye diyerek, vatan bütünlüğü diyerek meydanlara, caddelere çıktılar. Milyonlar. Zincirlerini kırıyor Türk milleti. Sağcısıyla, solcusuyla Türk milleti Atlantik kelepçelerini bileğinden söküyor, atıyor. Bu da bir devrim işaretidir. Millet özgürleşiyor. Millet özgürleşiyor.
Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye.
Ve FETÖ'nün temizlenmesinden sonra Türk Silahlı Kuvvetleri P K K'yı daha önce hendeklere gömdü. Türk polisi birlikte ve korucularımız şimdi o Amerika'nın üzerimize sürdüğü bölücü terör örgütünü sınırın ötesinde takip etmek ve orada temizlemek ve kardeş Suriye'nin vatan bütünlüğü için, kurtuluşu için Fırat Kalkanı'yla Amerikan koridoruna girdi. Türk ordusunun Amerikan, İsrail koridoruna girmesi bir devrim işaretidir. Kafesler kırılıyor, zincirler parçalanıyor. Dokunamazsın benim P K K'ma, dokunamazsın benim FETÖ'me diyorlardı, dokunuluyor. Hem de yerin altına gömülüyor. Bunların hepsi Türkiye'nin büyük bir karara ilerlediğini gösteriyor. Ekonomide bileğimize vurulan kelepçeler, borçlanma ekonomisinin içine Türkiye'yi ittiler. Şimdi Türkiye o cendereye de isyan ediyor. Türkiye'nin çalışkan halkı, çiftçisi, çarşıları, işçisi, fabrikaları, esnafı, zanaatkarı, sanayicisi, tüccarı, bir bütün olarak Türkiye'nin üretenleri, çalışanları şimdi büyük bir mücadelenin içine girmektedir. Ve orada sizler varsınız. Doktor olarak, mühendis olarak, avukat olarak ve Türkiye'yi yönetenler olarak değerli arkadaşlar, sizler önümüzdeki dönemde Türkiye'yi yöneteceksiniz. Türk milletinin bağımsızlığına kavuşmasında, bir üretim ekonomisinin kurulmasında, bütün insanlığın bu savaşlardan kurtarılmasında, öncelikle komşularımızla barışın sağlanması, komşularımızla barışın sağlanması, yurtta barışın sağlanması, güvenlikte, her alanda büyük görevler ve sorumluluklar üstleneceksiniz. Ve bu görevlere zihnen, bilinçlerinizle, vicdanlarınızla, kararlılığınızla, cesaretinizle, fedailiğinizle, tarihten aldığınız o büyük birikimle, imanınızla hazır olduğunuzu görüyorum.
Hazır olduğunuzu görüyorum ve buradan Türk milletine bu müjdeyi veriyorum. Ey Türk milleti, öncü gençliğin var, Türk gençliğin var. Onun için geleceğe hepimiz milletçe güvenle, iyimser olarak bakmak durumundayız. Değerli kardeşlerim, görüyorum ama bir kez daha size o görevinizi hatırlatıyorum. Türkiye'nin bütün üniversitelerine, fakültelerine, okullarına hep birlikte Vatan Partisi olarak ve onun gençliği olarak umut taşıyacağız, iyimserlik taşıyacağız, güven taşıyacağız. Türk milletinin o büyük tarihsel birikimini harekete geçireceğiz, seferber edeceğiz. Bu görevleri de layıkıyla yerine getireceğinizi görüyorum. Ve Türkiye bu zorlu süreçten, inişli çıkışlı bu çetin mücadele sürecinden, vuruşa vuruşa, kırışa kırışa, dövüşe dövüşe, emperyalistlerle ve onların maşalarıyla, piyonlarıyla zaferle çıkacak. Oraya doğru ilerlediğimizi görüyorum. Atatürk devrimi tamamlanacak. Atatürk devrimi tamamlanacak. Onun için rahat uyu. Büyük devrimci önder Atatürk diyoruz. Atatürk devrimi tamamlanacak. Bize bırakılan büyük görev Atatürk devrimini tamamlama ve ülkemizi sınıfların olmadığı, eşitliğin olduğu, çalışmanın olduğu, kardeşliğin olduğu, barışın olduğu, hepimizin, Türk'ümüzün de, Kürdümüzün de hep birlikte Türk milleti olduğumuz ve o Türk milletinin büyük insanlıkla el ele verdiği, kardeş olduğu, hem Batı Asya'mıza barış getiren, hem de dünyaya barış getiren bir geleceğe doğru yürümede sizlerin kararlılığınızı görüyorum, görevlerinizi görüyorum, yapacaklarınızı görüyorum. O nedenle sizlere kolay gelsin diyorum.
Kolay ders gelsin derken siz ve biz Ceyhan Mumcusu'yla, Şefik Çakmak'ıyla, Şule Perinçek'iyle siz ve biz hepimiz devrim yapacak kuşaklarız. O oraya girmiştir ve Türkiye'mizi kucaklayarak buraya gelen misafirlerimizi de, bütün Türk milletini, bütün Türk milletinin sınıflarını, güçlerini, akımlarını kucaklayarak bir devrime gitmektedir Türkiye. Türkiye buradan Atatürk'ün öngördüğü cumhuriyetçi, milliyetçi, halkçı, devletçi, laik ve devrimci bir Türkiye olarak çıkacaktır.
Cumhuriyet devrimi kazanacak.
Ve buradan bütün Türk milletine, milletimize, ta Hakkari'ye kadar, Artvin'e kadar, Kırklareli'ne, Muğla'ya kadar, onların duyacağı şekilde ve bütün insanlığa, Pasifik Okyanusu'ndan Atlas Okyanusu'na kadar kararımızı ilan ediyoruz. Cumhuriyetçi miyiz? Evet. Milliyetçi miyiz? Evet. Halkçı mıyız? Evet. Devletçi miyiz? Evet. Laik miyiz? Evet. Devrimci miyiz? Evet. Evet değerli arkadaşlar, bizim bu kararımızı, bu programımızı herkes duydu. Gelsinler bombalarıyla meydan okuyoruz. Gelsinler teröristleriyle meydan okuyoruz. Uçakları, tankları falan nelerin varsa gelsinler. Ama buradan ilan ediyoruz. Pılılarını, pırtılarını toplayarak, tanklarını, demirlerini, delikli borularını vesaire, namlularını hepsini de bu topraklarda bir hurda demir olarak bırakarak defolup gideceklerdir. Buradan onlara meydan okuyoruz. Onun için Amerika, Amerika bir, vatan bütünlüğünü Türkiye'nin sayacak.
Dünyada bu vatanı bölebilecek bir kudret yok. Gelmemiş ve gelmeyecek. İki, Atatürk devrimini yıkarım, Kemalizmin sonu geldi, efendim Kemalizme son gibi hayallerden, sevdalardan vazgeçecek. Vazgeçirteceğiz. Vazgeçirteceğiz ve Türkiye'mizi Atatürk'ün öngördüğü bağımsız, birleşmiş, bütünleşmiş, aydınlık, ortaçağ karanlığından temizlenmiş, halkçı, devrimci, demokratik Türkiye yapacağız. Bu kararlılıkla hepinize başarılar diliyorum, sevgiler, saygılar sunuyorum. Değerli arkadaşlarım.
Yaşasın Vatan Partisi! Yaşasın Vatan Partisi! Yaşasın Vatan Partisi! Öncü Cesur Doğu Perinçek! Öncü Cesur Doğu Perinçek! Öncü Cesur Doğu Perinçek!